Barışçıl, meşru direnme hakkımızı, anayasaya, yasalara uygun, bize tanınan bu hakkı kullanmaya devam edeceğiz. Ve hiç kimse halkı eline geçici olarak aldığı bir takım imkanları kullanarak sindirmeye, susturmaya, baskılamaya kalkışmasın. Biz bu akıl dışı uygulamalardan iktidar vazgeçene kadar mücadele içerisinde olacağız. Buradan sonra hemen Beyazıt Meydanı'nda toplanacak ve günlerdir umudumuzu arttıran, heyecanımızı arttıran, geleceğe dair umutlarımızı yeşerten üniversite öğrencisi arkadaşlarımızın yanında olacağız. Sonra tekrar Saraçhane Meydanı'nda İstanbul'un dört bir yanından gelen emekçilerle, İstanbullu yurttaşlarımızla buluşacağız ve sonuna kadar direnişeceğiz. Son sözüm de şudur arkadaşlar. Tarih çok fazla diktatör gördü. Tarih o saltanat koltuklarına yapışıp kalkmamaya çalışan çok kişi gördü. Ama her diktatör mutlaka yenilgiyi tadacaktır. Hiç kimsenin tereddüt olmasın. Her diktatör mutlaka yenilgiyi tadacaktır. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.